Please let go of chains. Someone's out to find you.
5 kelimeyle. Nejat Boğuç Sezgin zaten 3 kelime. Geriye kalan ikisi benim için sanırım sanat, sanat ve aşk. Evet. Sanat ve aşk. Aşk. Evet. Sanat ve aşk.
Please let go of chains. Someone's out to find you.
Sanat, sanatı, sanat. Sanatı tek parça olarak ele almaktan ziyade sanatın bugüne kadar gelmiş olduğu süreç, bu vermiş olduğu mücadele ve benim ruhsal bir takım kaçınmalarımdan öte biraz ekspresyonist yaklaşımla 5 kelime miydi? Huzur, güven, sadakat.
<laughs> Bu örneğin Van Gogh'un kulağını kestiğindeki o an yaşadığı acı ve sempatizmin yaratmış olduğu çoklu kolorasyonun duyduğu iç sancısı, magazin, Belediyeler Birliği, yani benim iç kotamda kim dedi o magazini?
Şimdi eserlere baktığımızda bu eserlerin yakın geçmişten, sosyo-ekonomik kültürden ve ışık prizması dediğimiz bazı gölgelendirme çalışmalarından da yararlandığını, bunlardan etkilendiğini açıkça görürüz. Açıkçası örneğin neden Yunus balıkları yıldızlarda dolaşamasın ya da bir kar tanesi kırmızının en lacivert halinde bile bana ilham veremesin, bunun üzerine bir takım çalışmalar yürütmek için. 28 saattir yemek yemem.
Yani zaman yolcularının karışık hiyerarşisinde var olan o bilimsel kalıntıların yani peşinde olduğumu söylesem. Yok canım, daha neler. Gözümle mi gördüm?
Nasıl? Örneğin bilinmeyen herhangi bir evrende var olan alienların ya da çeşitli canavarların veya hilkat garibelerinin eşit bağlamda aşure dağıtması. Aşure de güzel ya.
Please let go of chains. Someone's out to find you.
Ne diyebilirim ki? Sometimes I feel good, sometimes I feel embarrassed. Ve alter egomuzun bize yüklediği hayat sorumluluklardan kurtulmamız ve kaçmamız bir derece mümkün. Sesli düşünüyorum. Çık uzaya, giy astronot kıyafetini. 3 çayında, 5 çayında astronot kıyafetinin içinden kamışta çay iç.
Dedeler zamanındaki gibi.
Tabii.
Farz misal, kendi sanat aksiyonumuz dışında bir iş tertip etseydik, bu görsel, işitsel tarzda bir iş olurdu. Öyle değil mi?
Ne? Abi sen konuşuyor muydun ya?
Örneğin, bununla alakalı postmodern bir eserimiz var.
Yapalım mı?
Varımız yoğumuz sanat. Lavabo boşaldı mı ya?
Abi şu camları da bir kapatın artık, götümüz dondu.